Set yüz otuz birin çözümüyle karşınızdayız sevgili arkadaşlar. Hemen bakalım. A, B, C birer pozitif tam sayı olmak üzere A artı B artı C kaçtır diye bize sormuş. Hemen arkadaşlar bunu çözmeye başlayalım. B ile C'yi çarptık. bir ile topladık. B artı C bölü artı B çarpı C pardon. Hata yapmayalım orada. B çarpı C artı bir bölü C oldu. Bir de bölü iki var arkadaşlar. Birinci aynı kalan ikinin ters çeviri çarpılı yaparsak burası ne olur? iki C bölü B C artı bir olur. Bir de A var artı diye. Bununla bunu da çarptık. Ne oldu arkadaşlar? A, B, C artı A artı iki C bölü B, C artı bir eşittir. Şunu da şuna çarptık. iki kere dokuz on sekiz artı dörtten de yirmi iki bölü dokuz oldu. Şimdi ben burada nasıl ne yapabilirim? A, B, C sayı sallayacağım. Buna dört verin, buna iki verin arkadaşlar. O zaman buna dört, buna iki verirsek şurası A bu arada. Buna dört, buna iki verirsek ne olur? Şu dört olur, bu iki olur. Ee, bu da iki olur. O zaman şurası ne oldu? Bakın burası ne oldu? sekiz A. Bir de burada A var, dokuz A. Yani dokuz A artı dört bölü burası dokuz oldu. O da yirmi iki bölü dokuz. O zaman A'ya da iki verirsek olur mu? Vallahi olur. Aha vallahi tuttu. A'ya da iki verirsek burası da yirmi iki oldu. O zaman A iki, B dört, C iki. Tutturdum yani gördüğünüz üzere. Topladığım zaman burası ne oldu? sekiz oldu. A artı B artı C sekiz oldu. Diyor ki X kaçtır diyor. Arkadaşlar burada e, yuvarlakları alarak yapıyoruz. Şimdi bakın beşten ne çıkarsa iki kalır. üç çıkarsa. Peki üçü neye bölersem üç gelir? bire bölersem. Değil mi? Burası bir. Peki dörtte neyi toplarsam bir olur? Bakın şurası dört. dört ile eksi üçü toplarsam. O zaman x artı üç bölü x eksi birin birin sonucu eksi üçmüş. Hemen çapraz çarpalım. Eksi üç x artı üç eşittir x artı üç oldu. E arkadaşlar burada üçler gitti. E o zaman x buradan sıfır oldu. Bakın dört x eşittir sıfır. X buradan sıfır oldu. Yapıştırdım. Yoluma devam ettim. Gelelim buraya. Diyor ki yıldızın içinde bir şey varsa bir eksi bir bölü a, yani içindekini ters çevir. bir eksi içindekini ters çevirip yaz. Şimdi gelelim bunları üçgenlerden şeyler yıldızlardan çıkaracağız. Şimdi bakın yazıyoruz arkadaşlar bakın. bir eksi bir bölü üç x artı iki gördüğünüz üzere bu şekilde. Şimdi bununla bunu çarptım. Bakın bununla bunu çarptım. Üstten çıkarayım. üç x artı ikiden bir çıkarsak ne oldu? Bu üç x artı bir bölü üç x artı iki oldu. Buraya kadar tamamız. Şimdi şuradaki en dıştaki yıldız gitti. Şimdi bir sonraki yıldıza gireceğiz. Şimdi o zaman bir eksi, bakın bunu yine ters çevireceğim. Ne oldu? üç x artı iki bölü üç x eksi bir artı bir. Şimdi bununla bunu çarp bunu çıkaracağız. Bakın bununla bunu çarptığım zaman ne oldu? üç x artı bir eksi, bakın şunu komple çıkaracağım. Eksi üç x eksi iki. üç x'ler gitti. Ne oldu? Eksi bir bölü üç x artı bir kaldı. Bakın şu yıldız da gitti.
Şu dıştaki yıldız da gitti. Şimdi artık son yıldızdayım arkadaşlar hazırsanız. bir eksi, bakın bunu ters çevireceğim. Ters çevirdiğim zaman ne oldu? Eksi üç x artı bir, şöyle yapayım. Eksi eksi ne oldu? Buralar artı oldu arkadaşlar. O eksiler gitti. O zaman bir artı üç x artı bir de sonucu neymiş? sekize eşitmiş. Şu ikiyi karşıya atalım. üç x eşittir altıymış. X buradan iki çıktı sevgili arkadaşlar. Bakın şurada ters çevirdiğiniz zaman buradaki eksiyi unutmayın. Yani çıkarıyorsunuz ya bir eksi. Orası zaman artı oluyor. Cevabımız bu durumda iki oluyor. Bu sorunun çözümü de bu şekildeydi. Diğer setlerle devam ediyoruz.